Roka tohumlarını ne zaman koparacağız? Bunun size bilgisini vereceğim. Çünkü böyle sorular da çok geliyor. Yani tohumlama nasıl olur? Tohuma nasıl bırakılır? Size roka tohumunu tohumuna nasıl bırakacağınızı, roka bitkisini tohuma nasıl bırakacağınızı daha önceki videolarımda zaten anlatmıştım. Şimdi de kuruyan rokaları, daha doğrusu hasat zamanına gelen roka tohumlarını nasıl <clears throat> ve ne zaman keseceğiz? Size onu anlatacağım. Dostlarım şurada gördüğünüz gibi şimdi bunlar şöyle sararmaya durduğunda, yani bunun rengi yeşildir normalde roka tohumlarının, ama böyle sararmaya durduğunda, hatta ikisinin arasındaki farkı şurada size ben göstermek istiyorum. Bakın burada tam o olgunlaşmayan rokalarım var mesela. Bunlar mesela birazcık daha yeşil. Bunlar bir üç dört gün daha sürer bunların olgunlaşması. Sararmaya duracak. Ha, tamamen dalında kurur. O zaman da alabilirsiniz. Siz böyle sararmaya durduğunda kendiniz bunları böyle benim yaptığım yöntemle elde edip kendiniz de kurumaya bırakabilirsiniz. Ben öyle yapmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü çok çabuk dağılıyor bunlar. Şu gördükleriniz rokada, şu gördüklerinizin içerisinde, e, bunların içerisinde rokanın tohumları var. Bir tanesini şöyle açayım. İçinde muhtemelen yeşil çıkacak bunların. Ama siz bunları evde kuruttuğunuzda, evet bakın şu gördüğünüz yeşiller bunların tohumları. Bunları siz koparacaksınız. Evde yaklaşık bir hafta beklettiğiniz zaman bunlar zaten kendi renklerini alacaklar. Siyah kahverengi bir renklere bürünecekler. Ki bu şekilde de bunları ezmeyin. Yeşilken hemen ezilirler elinde kurumadıkları zaman, ama kurudukları zaman gayet dayanıklılardır. Siz bu roka tohumunu bu şekilde elde ediyorsunuz. Yani sararmaya durduğunda kesiyorsunuz. Herhangi bir yere koyuyorsunuz. Orada iyice olgunlaşmasını, kendini bulmasını, kurumasını bekliyorsunuz. Sonra zaten ufalıyorsunuz. Roka tohumunu elde ediyorsunuz. Ama burada bırakırsanız da bunlar dalında kurursa hemen çatlıyor bu kapsül. Yerlere dökülebiliyor. Döküldüğü yerden de tabii roka çıkıyor. Öyle de bir durum var. Ee, ne oluyor ama siz tohumlarınızı sahip çıkamamış olabiliyorsunuz yani. Elde edememiş olabiliyorsunuz. O yüzden ben bu yöntemi deniyorum. Yöntemde rokalarımı böyle dipten kesiyorum.
Bu tohum olayı da böyle bereketli bir şey. Bunu da görmüş olun. Yani bir tane tohumdan bile, bir tane rokadan bile yüzlerce, binlerce tohum çıkıyor. Hatta biraz önce gösterdiğim rokayı gördünüz. Belki on binlerce tohum çıkıyor. Bu iş bu kadar da bereketli bir iş. Bunları ben böyle bu şekilde alıyorum. Bunları herhangi bir yere koyacaksınız. Mümkünse güneş alan bir yere. Orada bekleteceksiniz. Zaten bir hafta sonra bunlar kupkuru oluyorlar. İçindekiler de zaten kendiliğinden çıkmaya başlıyor. Sizi ufalayınca da çıkıyor. Roka tohumlarını elde etmiş oluyorsunuz. Ondan sonra da kapalı bir kavanoz içerisinde oda ortamında yıllarca saklayabilirsiniz. Yani ben üç yıl dört yıl beklettiğim tohumları bile hiç firesiz ektiğim olmuştur yani, merak etmeyin. Roka tohumu nasıl elde edeceğiniz videosunu zaten daha önce söylediğim gibi başta paylaşmıştım. Tohumları hasatını da bu şekilde yapıyoruz. Gayet kolay. Şimdiden bereketli hasatlarınız olsun.